Merhabalar. Bugün sizlere harika bir konuyu anlatacağım. Yeni yapılmaya başlayan ve astım teşhisinde, takibinde çok değerli bir test olan nefeste nitrik oksit testini anlatacağım. Acaba bu nefeste nitrik oksit testi nedir? Nasıl yapılır? Kimlere yapılır? Bize ne gibi faydalar sağlar? Bunların hepsini bu videomda teker teker anlatmak istiyorum. Astımı biliyoruz. Astım kronik hastalıklar arasında en sık olanlardan bir tanesi. Neredeyse on kişiden birinde var. Herkes de bazen doktora gittiği zaman astım teşhisi konuluyor. Acaba bu astım teşhisi doğru mu? Tedavi veriliyor. Kortizonlu sprey. Acaba kortizonlu spreye ihtiyacınız var mı? Herkes bunları merak ediyor. Öncelikle nitrik oksitten başlamak istiyorum. Nitrik oksit nedir? Vücudumuzda aslında faydalı bir maddedir. Damarlarımızda genişleme, bronşlarımızda genişleme yapar. Ancak bazen çok fazla miktarı arttığı dönemde, arttığı zaman vücudumuzda zarar vermeye başlar ve iltihaplanma, akciğerde iltihaplanma yapar, zarar verir ve bronşlarımızda daralma yapar, vücudumuzu zararlar oluşturur. İşte bu nitrik oksit seviyesi astımın teşhisinde de kullanıyoruz. Neden kullanıyoruz? Çünkü nitrik oksit özellikle eozinofillerin zengin olduğu iltihaplarda ortaya çıkan, yani bronşlarda eozinofillerden zengin olan iltihaplarda çıkan bir maddedir ve özellikle astım gibi durumlarda fazla çalışır nitrik oksit yapan enzimler ve nitrik oksitin seviyesi çok artar. Bu sayede de bize teşhiste de fayda sağlar. Çünkü biliyoruz ki astımın teşhisinde bronşlarda eozinofil miktarı önemlidir. Eozinofillerden zengindir. T helper iki dediğimiz bir enflamasyon vardır, iltihaplanma vardır. İşte bu iltihaplanmanın derecesini de nitrik oksit gösteriyor. Bu sebeple nitrik oksit seviyesi özellikle astımda, akciğerde iltihaplanmanın derecesini gösteren önemli bir testtir. Ve bu test Amerika Toraks Derneği ve Avrupa Solunum Derneği tarafından onaylanmış ve astım teşhisinde ve takibinde kullanılması da önerilmektedir. Peki kimlere yapılıyor? dört yaşından büyük her çocuğa ve yetişkine yapılabiliyor. dört yaşında tabii başarı biraz manevra gerektirdiği için başarı yüzde kırk iken on yaşında yüzde yüzü yapabiliyor. Yani yaş büyüdükçe, özellikle yapma kabiliyeti arttıkça yapma kabiliyeti de artıyor. Peki nasıl yapılıyor? Özellikle bir cihaz vasıtasıyla nefesinizi veriyorsunuz belirli bir hızda ve O hızda verdiğiniz nefesteki nitrik oksit miktarını da cihaz analiz ediyor. iki üç dakikada da sonucu alıyorsunuz. Peki bu çıkan nitrik oksit seviyesini nasıl değerlendiriyoruz? Çocuklarda normal seviyesi yirminin altında, yetişkinlerde ise yirmi beşin altındadır. Eğer çocuklarda yirmi ile otuz beş arasıysa o zaman hafif derecede artık bir iltihaplanma, enflamasyon var. otuz beşin üzerinde ise önemli bir enflamasyon var demektir. Yetişkinlerde de bu değer yirmi beşe kadar normaldir. yirmi beş ila elli arası hafif bir enflamasyon vardır. ellinin üzerinde ise ciddi bir enflamasyon olduğunu bize bu test gösteriyor. Peki bu testi yapmadan önce dikkat etmemiz gereken bazı püf noktalar var mı? Evet. Bir kere alkol ve kahve etkiliyor. Onun için bir iki saat öncesinde kadar bu kahveyi ve alkolü kullanmamanız önemli. Ve yeşil yapraklı besinler özellikle nitrat seviyesini artırıp ve nitrik oksit seviyesini artırdığı için bunları çok tüketmemek gerekiyor. Yani bu testten önce bir iki saat içinde aç kalırsan, aç gelirseniz bu testi daha doğru sonuçlandırabiliriz. Bize eğer nitrik oksit seviyesi gerçekten yüksekse bize neyi sağlıyor? Bir, sizin çocuğunuzda veya kendinizde astım olma ihtimalinin çok yükseldiğini artık teşhis konusunda bize kuvvetli bir kanıt sağlıyor. İki, size kortizonlu spreyin verilebileceğini ve kortizonlu spreyin de etkili olabileceğini gösteriyor. Hem verilebileceğini hem de etkili olabileceğini gösteriyor. Ve nefesinizde nitrik oksit seviyesi yüksekse özellikle akciğer kapasitenizin düşük olduğunu, yani bronşlarda bir daralmanın olduğunu, her an astım krizine de girme ihtimalinizi gösteriyor. Kortizonlu sprey de kullanıyorsanız bu nitrik oksit seviyesi yüksekse kullandığınız spreyin de dozunun yetmediğini gösterebiliyor veya burnunuzda polip veya rinosinüzitin olduğunu gösterebiliyor. Ondan dolayı bunlar önemli. Yorumlarken bu değerleri özellikle çıkan nefesteki nitrik oksit seviyesine göre yorumlama yapıyoruz. Eğer kortizonlu sprey kullanmadan nefesteki nitrik oksit seviyesi düşükse o zaman astım olma ihtimalinizi azaltıyor ama tamamen dışlamasa da ihtimalinizi azaltıyor. Altta yatan özellikle çocuklarda bir reflü hastalığı olabilir veya burunda polip olabilir, rinosinüzit olabilir. Bunun dışında başka kronik öksürüğe neden olan başka sebepler olabilir. Ve bize bu testin çok büyük teşhiste ve tedavide çok büyük faydası oluyor. Özellikle tedavi seçimimizde bize çok fayda sağlıyor. Örneğin astım olduğunu düşündürerek bize kortizonlu sprey vermemiz gerektiği yanında bazen de kronik obstrüktif akciğer hastalığı dediğimiz K O A hastalığınız var. Acaba kortizonlu sprey vermek gerekir mi? Bunun hakkında da bize bilgi veriyor. Eğer nitrik oksit seviyeniz yüksekse K O A'da aynı şekilde kortizonlu spreyin faydası olabileceğini ve kullanabileceğinizi gösteriyor. Aksi takdirde boş boşuna kortizonlu spreyi niye kullanalım? Ve diğer bir faydası da özellikle Biyolojik ajan dediğimiz astımda kullanılan bazı tedaviler vardır. Anti-I G E, dupilumab gibi tedaviler vardır. Bunların da faydalı olacak mı olmayacak mı bunun hakkında da bize fikir sağlıyor. Çünkü özellikle dupilumab veya anti-I G E tedavisi başlanması için, özellikle astımda başlanması için nitrik oksit seviyesinin yüksek olması gerekmekte. Onun için nitrik oksit seviyesine bakılıyor. Çünkü nitrik oksit seviyesi yüksek olanlarda bu ilaçların etkili olma potansiyeli çok yüksektir. Sonuç olarak nefeste nitrik oksit testi Amerika Toraks Derneği, Avrupa Solunum Derneği tarafından onaylanmış, bilimselliği kanıtlanmış ve astım teşhisinde ve tedavisinde önerilen bir testtir. Aynı zamanda K O A hastalarında kortizonlu sprey gerekip gerekmediği konusunda bize fayda sağlar. Bunun dışında alerjik nezleniz varsa ileride astım hastalığı olma ihtimaliniz konusunda bize yardımcı olur. Bunun yanında astım hastalığında biyolojik ajan dediğimiz anti-I G ve dupilumab tedavilerinin kullanıldığında fayda sağlayıp sağlamayacağı konusunda bize fayda sağlar ve nitrik oksit seviyesi ayrıca alfa bir antitripsin eksikliği, interstisyel akciğer hastalığı ve uyku apne hastalığı gibi bazı hastalıklarda da bize özellikle kortizonlu sprey başlanıp başlanmayacağı konusunda bize çok değerli bilgiler verir. Aynı zamanda özellikle kortizonlu spreylerle tedaviye cevap vermeyen hastalarda bu burunda polip ve rinosinüzit olma ihtimali konusunda bize fikir vermesi bakımından da faydalıdır. Sonuç olarak nefeste nitrik oksit testi çok değerli bir testtir ve özellikle astımı olan hastalar ve kortizonlu sprey kullanacak hastalar muhakkak bu testi yaptırmasında fayda vardır diyorum. Herkese alerjiden uzak sağlıklı günler diliyorum. YouTube kanalımızı takip ederseniz bizim oluşturduğumuz, paylaştığımız videoları izleyebilirsiniz. Bildirimlerinizi de açmayı unutmayın diyoruz. Herkese iyi günler diliyorum.